Evet arkadaşlar, şu an sesimi SoundPEATS True Air tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Şu an Balıkesir'in en kalabalık caddesi olan Milli Kuvvetler Caddesi'nden size sesleniyorum. Yine bu caddede 15 farklı kulaklığın mikrofonunu test etmiştim. O videoyu izlemek için yukarıdaki i'yi basabilirsiniz. Bu modelde de TWS olarak bir gürültü engelleme teknolojisi kullanılıyor. Ancak bu gürültü engelleme teknolojileri belli seviyedeki sabit sesleri engelleyebiliyor. Bu şekilde düzensiz gelen araç seslerini engelleyemiyorlar. Yine de biz zorlu şartlardan biri olan yoğun araç trafiği ve yaya trafiğinin olduğu bir caddede kulaklığı mikrofonunu zorlayalım dedim. Bu arada başlık nasıl olmuş? İyice işportacıya bağladık olayı. Umarım çok fazla ıslak gelmez. Şimdi intro gelsin, sonra detaylı olarak incelemeye başlayalım.
Evet, hızlıca bir kulaklığın tasarımından başlayalım. Kulaklık bu şekilde bir kutuyla geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi Type-C şeklinde bir şarj kablosu, bir adet de kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu ön tarafındaki düğme sayesinde kulaklığı eşleşme moduna alabiliyoruz manuel olarak. Normalde kapağı açtığımız zaman zaten otomatikman eşleşme modunda başlıyor kulaklık. Şöyle kulaklığın bu alt tarafına baktığımızda bir Type-C girişini görüyorsunuz. Şöyle ilginç bir şekilde Type-C girişi biraz yukarı doğru kaymış. Bu kalitesiz ürünlerde böyle bazen şarj soketi sağa veya sola kayabiliyordu. Buna da böyle hafif yukarı kaymış ancak bu markaya ve bu ürüne yakışmayacak bir durum. Ama bir problem oluşturmadı yani bu şekilde ben bu kulaklığı uzun bir süredir kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Ama neden böyle olmuş? İlginç bir durum olmuş. Yani çok hafif bir yukarıda ancak böyle benim dikkatimi çekti bu durum. Şöyle kulaklığı açtığımız zaman direkt otomatikman kulaklıklar bulunabilir modda başlıyorlar. Gördüğünüz gibi direkt şu an daha önce de telefonumla eşleştiği için otomatikman eşleşti. Buradaki bu lamba sayesinde kulaklığın kutusunun ne kadar şarjının kaldığını öğrenebiliyoruz. Ancak bununla alakalı kullanım kılavuzunda veya satış sitesinde herhangi bir bilgi bulamadım. Bu ışık yeşil yanıyor. Yeşilden rengi açılarak beyaza doğru gidiyor. Beyazdan sonra kırmızıya dönüyor. Kırmızıyı gördüğünüz zaman bilin ki bu kutunun şarjı azalmış anlamına geliyor. Yani bu özelliği koymuşlar ancak özelliği hangi değerler arasında olduğunu belirtmemişler. Bu şekilde mıknatıslı bir yapıları var. Gördüğünüz gibi direkt ışık yanıyor ve burada kulaklığın ne kadar pilinin kaldığını görebiliyoruz. Şöyle kulaklıklara bir yakından bakalım. Yani kutunun malzeme kalitesi ele alındığında kaliteli bir hissiyat uyandırıyor. Şu şekilde orijinal Apple'ın AirPods modeliyle karşılaştırdığımız zaman biraz daha büyük hem boyuna hem enine. Ancak hani bugünlük kullanımda çok rahatsızlık vermeyecektir. Bu arada kutunun bu şekilde dik durabilmesi de benim hoşuma gitti açıkçası. Böyle kulaklığı Bu şekilde dik de konumlandırabilirsiniz. Bu AirPods modellerinde bu dik durmuyor maalesef. Bunun dik durması güzel olmuş. Şöyle kulaklıklara bir yakından bakacak olursak, şöyle gördüğünüz gibi ön tarafları silikonsuz ve Apple'ın AirPods modelinin birebir aynısı. Arka taraflarında ise şu üst bölümde uzun kısımda bir dokunmatik alan bulunuyor. Bu sayede kulaklığı kontrol edebiliyoruz ve gerçekten kontrol açısından oldukça zengin. Ses arttırıp azaltmadan önceki şarkı, sonraki şarkı gibi pek çok fonksiyon bu kulaklıkta mevcut. Şöyle alt tarafına baktığımızda şarj soketlerini görüyorsunuz. Şu kısımda ise mikrofonları bulunuyor kulaklığın. Şöyle gördüğünüz gibi Apple'ın AirPods modeliyle birebir aynı bir tasarım yapmışlar. Sadece çubuk kısmı ve bu kısmı farklı. Boy olarak da çok az daha uzun Apple'ın AirPods modelinden. İyi ki diyelim AirPods bu şekilde bir model çıkarmış. Eğer Apple bu modeli çıkarmasaymış bu markalar ne çıkaracakmış merak konusu. Kulaklık telefonumuz ile bağlı konumdayken ve müzik çalmıyorken arkadan bir dip ses veya tıslama gibi bir ses yok bu kulaklıkta. Kulaklığı kulağımıza bu şekilde takarken eğer bu şekilde buraya yapıştırmazsanız, yani böyle bırakırsanız, bu Apple'ın AirPods modelinde de böyle. Yani böyle komik bir görüntü oluşabiliyor. Tabii yani bu bütün silikonsuzlarda bu şekilde böyle yapıştırarak kullanmanız gerekiyor. Ki kulaklıkta kulağımda bir kafadan düşme testi yapalım. Bantta yapıştırdım kulaklıkları, çaktırmayın dermişim. Tabii yapıştırmadım. Gördüğünüz gibi kulaklıklar kulağımda gayet sağlam bir şekilde duruyor. Bu şekilde yorum yapan biri vardı. Kulaklıkları kulağına bantla yapıştırmışsın, o kadar sallamaya kulaklık mı dayanır diye. Bu tamamen aslında kulak yapısıyla ilgili olsa da bazı kişilerde neredeyse bütün kulaklıklar durmuyor. Ancak bu kulaklık benim kulağımda gayet sağlam bir şekilde duruyor. Kulaklıkların tam olarak şu bölümünde bir dokunmatik alan bulunuyor. Bu şekilde böyle çok hafif dokunsanız bile hemen hissediyor. Bu da Apple'ın AirPods modeli gibi olmuş. Bu AirDots Pro 2 veya Edifier TW200 modelinde biraz sert vurmanız gerekebiliyordu. Bunda gayet hassas bir şekilde böyle hafif bir şekilde dokunduğunuz zaman kulaklık algılıyor. Kontrol olarak da oldukça başarılı. Burada gördüğünüz gibi bir tablo yapmışlar. Kulaklık üzerinde ses arttırıp azaltmadan önceki parçaya sonraki parçaya geçme, akıllı asistan, arama reddetme, arama cevaplama gibi bütün kontroller bulunuyor. Kulaklığın kontrollere karşı hassasiyeti de başarılı. Öyle yanlış basma ihtimaliniz pek olmuyor alıştıktan sonra. Rahat bir şekilde kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Bir de ses yalıtım testi yapalım. Yani zaten bu kulaklığın dışarı ses verecek kesin, ancak yine de biz bu testimizde yapalım. Şu an son sesi aldım ve müzik açıyorum, açtım. Evet, şarkıyı bilene bir yarım ekmek tavuk döner. Levent Pekcan esprisi yapayım dedim ama herhalde kimse bilemez bu şarkıyı. Evet, sizin de görebildiğiniz gibi kulaklık dışarıya epey ses veriyor. Maalesef bu bütün silikonsuz kulaklıkların genel bir sorunu. Eğer kütüphanede veya sessiz bir ortamda veya otobüste müzik dinlemeyi düşünüyorsanız bu kulaklıklarda ses seviyesini %50'nin üzerine çıkarmamaya çalışın. Bu arada ben bu testi son ses seviyesinde yaptım. Bu arada saçları kestirdikten sonra ense tıraşını ilk defa görüyorum. Güzel olmuş. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Apple'ın AirPods modeli bu kulağımda.
Burada da True Air modeli tasarım olarak oldukça benziyor iki kulaklık da birbirine. Şöyle karşıdan da bu şekilde gözüküyor. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine bakacak olursak bu kulaklıkta da yine meşhur Qualcomm'un 3020 çipi kullanılıyor. Bu sayede aptX ve AAC gibi yüksek kaliteli ses transferine izin veren kodekler bu kulaklıkta mevcut. Kulaklıkta yine Bluetooth 5.0 kullanılıyor. 14.2 mm'lik sürücüler bulunuyor bu kulaklıkta. Kulaklıkları çift kullanımda 5 saat boyunca kullanabiliyoruz. Yine şarj kutusuyla beraber ise 30 saat boyunca bu kulaklığı kullanabiliyoruz. Su geçirmezlik konusunda ise silikonsuz bu tarz modellerde Apple dahil çoğu firma herhangi bir sertifikasyon belirtmiyor. Ancak hani benim tahminim tere karşı ve yağmur sıçramalarına karşı kulaklık dayanıklıdır. Yani yine de dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Kulaklığın ses performansına gelecek olursak Qualcomm'un 3020 çipi aptX ve AAC desteği sayesinde müziklerdeki detayları daha rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Fiyatına göz önüne aldığında bence gayet başarılı bir ses performansı var diyebilirim. Silikonsuz modellerden bas performansı beklemek pek doğru olmasa da bas performansı olarak Edifier modelinden iyi, Apple'ın AirPods modelinden biraz daha kötü diyebilirim. Yani ortalama bir bas performansı var. Son ses yüksekliği olarak ise QCY'nin T5 modeliyle benzer bir son ses yüksekliği var. Bu da normal bir kullanıcı için gayet yeterli bir son ses seviyesi oluyor. Yani benim için de son ses seviyesi gayet yeterliydi. Zaten bu tarz silikonsuz modellerde son ses seviyesinde müzik dinlerseniz eğer çevrenizdeki kişilerle beraber dinlemiş olursunuz. Çünkü bu kulaklıklarda maalesef bir yalıtım olmuyor ve dinlediğiniz sesi komple dışarı veriyorlar. Zaten eğer birinci amacınız müzik dinlemek ise istisnai durumlar hariç, yani kulağınızda bir problem varsa silikonlu bir kulaklık kullanamıyorsanız bu durum hariç mutlaka silikonlu bir model almanızı tavsiye ederim. Bu tarz silikonsuz modeller daha çok telefon ile görüşme yapmak için ve günlük kullanım için üretilmiş modeller. Tabi bu benim söylediğim durum %100 doğru diye de iddia etmiyorum. Bazı kişiler benim kulağımda problem yok, yine de ben silikonsuz bir kulaklık kullanmak istiyorum da diyebilir. Zevkler ve renkler tartışılmaz diyelim.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi SoundPEATS True Air modelinden duyuyorsunuz. Videonun girişinde gürültülü ve yoğun bir caddede bu kulaklığın mikrofon performansını test etmiştik. Kapalı bir mekanda, sessiz bir ortamda da telefonla görüşmesi yaptığınız zaman bu şekilde bir performans alacaksınız. Bu kulaklığın 24 farklı kulaklık ile test ettiğim bir video var. Bu video çok uzamasın diye bu mikrofon performansını uzun tutmuyorum. O videoyu izlemek için yukarıdaki i'ye basabilirsiniz. Benim görüşüm bu kulaklığın mikrofon performansı olarak ortalamanın üzerinde bir performansı var. Yani rahat bir şekilde uzun görüşmelerinizi de bu kulaklık ile yapabilirsiniz. Veya görüşme amacıyla bir kulaklık almak istiyorsanız bu kulaklığı tercih edebilirsiniz.
Evet, şimdi kulaklığın gecikme testine geçelim.
Öncelikle yorumlara gelelim. Yorumlarınızı ilgiyle takip ediyorum. Elbette beni dinlemekte ve izlemekte olduğunuz her mecra sizlerin yorumlarına açık değil. Ancak bunu mümkün kılan her mecradaki paylaşımlarınıza ve katkılarınıza bakıyorum.
Evet, sizin de görebildiğiniz gibi bu kulaklıkta aptX desteği bulunduğu için günlük kullanımda ben herhangi bir şekilde bir gecikme hissetmedim. Açıkçası bu rekabetçi denen tarzdaki oyunlarda da bir gecikme hissetmedim. Ancak ses kasan veya sese çok duyarlı olan kişiler bir miktar bir gecikme hissedebilirler. Onun haricinde bu kulaklığı günlük kullanırken videolarda ses ile dudak arasında bir senkron problemi yok. Kulaklığın fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak kulaklığı ben aşağıdaki bağlantıdan satın aldım. Maalesef ben satın alalı bir 4 ay oldu. Sırada anca geldi bu kulaklığa. Yani ben aldığımda 180 TL civarında bir fiyatı vardı. Şu an itibariyle 230 TL'lik bir fiyatı bulunuyor. Yaklaşık olarak 20 TL'lik de bir vergi ödemiştim. Yani toplamda şu an alırsanız 250 TL'ye bu kulaklığı satın alabilirsiniz. Fiyatına göre özellikle görüşme kalitesiyle oldukça başarılı bir model diyebilirim. Ses arttırma, azaltma, önceki şarkıya ve sonraki şarkıya geçme gibi gelişmiş kontrol özellikleri de bu kulaklıkta bulunuyor. Videoda söylediğim gibi eğer birinci önceliğiniz müzik dinlemek ise silikonsuz kulaklık almanızı tavsiye etmem. Mutlaka silikonlu bir kulaklık tercih edin. Ancak bu kulaklık günlük kullanım ve görüşme amacıyla üretildiği için tam olarak amacına hizmet eden bir kulaklık olmuş diyebilirim. Yani bu amaçla alan kişiler de memnun kalacaklardır bu kulaklıktan. Yani bu kulaklığı kulağınıza takıyorsunuz, kulağınızda unutuyorsunuz evin içerisinde. Bir görüşme geldiğinde direkt yanıtlayabiliyorsunuz. Otomatikman gördüğünüz gibi direkt şu an bağlandı telefona. Yani bir telefon görüşmesi yaparsınız, film, dizi izleyebilirsiniz. Özellikle bu film veya dizi izleyecek arkadaşlar kulaklık soruyorlar. Bence mutlaka silikonsuz bir model almaları gerekiyor. Çünkü silikonlu bir kulaklığı takıp oturup bir Yüzüklerin Efendisi izlediğiniz zaman bu kulaklığı çıkardığınız zaman kulağınızda bir ağrı oluşturacaktır. Ancak silikonsuz modeller uzun saatler kulağınızda dursa dahi herhangi bir rahatsızlık vermeyecektir. Evet, kulaklığın artıları bunlardı. Eksileri pek aklıma gelmedi açıkçası. Eksileri artan fiyatı diyebiliriz. Ancak bu artan fiyatı da bizimle alakalı değil tabii. Dolar kurundan kaynaklı bir problemdi.
İndirimli ve işe yarayabilecek ürünleri, kupon ve indirim kodlarını bu Telegram adresimde paylaşıyorum. Takip etmenizi öneririm.
Evet, kulaklık hakkındaki yorumlarınızı ve sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni yayınlayacağım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kayıttaymış. Var ya, kayıt düğmesine basmadım zannettim. <laughs> 10 dakikadır konuşuyorum. Basmışım. <laughs>